Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Yüksek Age of History 2'nin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Arkadaşlar, Age of History 2'de Eritre ile dünya fethi yapmaya çalışacağız. Dünya fethi değil de işte yani güçlenmeye çalışacağız. Arkadaşlar, kanala abone olup videolara like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar, Eritre ile oynayacağız arkadaşlar bu bölümde. Eritre ile dünya fethi değil de işte güçlenmeye çalışacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, Eritre güçsüz bir medeniyet mi tam bilmiyorum ama güçsüzdür eminim yani.
Enteresan bir konuşmalar oluyor 5-10 dakikada bir.
Farkında mısınız abi?
Evet ya.
Arkadaşlar, size Eritre hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Eritre arkadaşlar 1960 yılında Etiyopya'dan bağımsızlaşmak için savaş ilan ediyor. Ve arkadaşlar bu savaş 31 yıl boyunca sürüyor ve 1991 yılında bitiyor savaş. 1993 yılında bir referandum gönderiyor ve 1994 yılında 93 yılında 1993 yılında arkadaşlar resmi olarak bağımsız oluyor Eritre Etiyopya'dan ve 1993'ten sonra Eritre artık arkadaşlar bağımsız olarak devam ediyor. Ve arkadaşlar Eritre'nin resmi bir dini yoktur. %50'si Müslüman, %50'si Hristiyan olarak yaşıyor. Ve arkadaşlar hemen buradan her şeyimizi yaptık ve hemen Eritre ile oyna dedik. Evet arkadaşlar, hemen oyna dedik. Hemen bunları ayarlayalım. Vergileri, malları ve yatırımlarımızı ayarladık. Buradan bize 120 puan vermiş. Education'ı 10 yapacağım. Defans bonusu ve atak bonusunu maksimuma çekeceğim arkadaşlar. Maksimum 18 oluyor zaten. 18'den sonra basılmıyor.
Oha, ne diyor?
Hemen buradan arkadaşlar population'ı fullleyeceğim. Population kaç oluyordu? 122, 23, 4, evet. Ekonomiyi de fullleyeceğim arkadaşlar. Ekonomiden sonra zaten gerisi kolay.
Tabii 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 tabii.
Çünkü bu insanlarla birlikte ibadetlerini rahat.
Arkadaşlar hedefimiz güçlenmek. Yani biz çok zor bir şey değil inşallah bu. Yani zorlanmayayım diye tahmin ediyorum.
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
Şunu da 9 yapalım. Arkadaşlar zaten yanımızda Cibuti var. Cibuti'ye saldırdı ama Cibuti'ye biz şimdi ne oluyor lan?
Ne oluyor lan?
Saldırabilir miyiz? Saldırırız ama biraz daha güçlenelim Cibuti'den. Direkt ne oluyor anasını satayım lan? Arkadaşlar Etiyopya Abisiyan'ı kurdu arkadaşlar. <laughs> Öyle bir devlet kurdu. Ve arkadaşlar bizim kaynağımız varken hemen buradan ordu basacağız. Çünkü kaynak belirli bir yerden sonra arkadaşlar yani basılmıyor biliyorsunuz. Neyse hemen ben buradan arkadaşlar şey yapacağım. Ekonomiyi basacağım arkadaşlar. Şunları hemen bir fullleyelim. Arkadaşlar ben bunları basayım. Bir ekonomimizi 2 milyona getireyim, sonra devam ederiz. Evet arkadaşlar, 2 milyon 119 bin ekonomiye ulaştık ve en düşük toprağımız bile artık 100 bin ekonomiye sahip. Bayağı da güzel para kasıyoruz. Hemen buradan şey yapacağız tabii, tekrar ordu basacağız. Burada arkadaşlar şaflarımızı inşa edelim çünkü kaynak çok az gelmeye başladı. Kale inşa edeceğim arkadaşlar Cibuti'nin sınırına çünkü Cibuti bayağı Yani güçlüdür diye tahmin ediyorum. Shaft inşa ediyoruz. Ondan sonra shaftlarımızı bütün şehirlerimize arkadaşlar yayalım. Shaft bayağı para istiyor lan bu arada arkadaşlar, size söylüyorum da ben. Shaft aşırı para istiyor baksanıza. Bir shaft inşa etmek için 900 bin ne oğlum? Bu kadar parayı kim bulmuş da biz sana verelim. Kale daha ucuz. Bir tane kule inşa eden, bir tane de port yani liman arkadaşlar. Liman önemlidir. Limanı inşa ettim. Bir tane daha kale arkadaşlar. 3 seviye olsun kale. En azından kendimizi güvence altına alalım. Bir tane farm inşa edelim. Bir de buraya arkadaşlar şey armory, bunu inşa edelim. Bir de arkadaşlar cephanelik mi onun gibi bir şey yapacağım ben. Onu da yaptık. Hemen arkadaşlar shaftları tekrardan devam ettiriyoruz. Shaft önemli çünkü kaynak lazım. Buradan ordu çıkarmaya devam edeceğim ben. Ordu çıkarmaya devam ediyorum ve para da bitiyor bu arada. Baksanıza 400 bin orduyla şu anda burada duruyor. Yani ben kale inşa etsem, ordu bassam, ordu basamıyorum lan. Shaft inşa edeyim. Evet. Bir ben bunu bir ne kadar şimdi bu 86 bin mi? 86 bin arkadaşlar, ben şunu bir 100 bine getireyim. Bu arada Etiyopya bana bir şey teklif etmişti. Bilmiyorum ne teklif ettiğini. Üstte görmedim. İttifaktı muhtemelen teklif ettiği şey arkadaşlar. Onu bir ara yapalım mı, ne yapalım? Etiyopya çünkü bayağı güçlü. Bizden bayağı güçlü arkadaşlar. En azından Etiyopya ile arkadaşlar kendimizi güçlendirelim. Ya da Etiyopya ile şey yapmayalım mı ya? İttifak kurmayalım. Akıl diyor Etiyopya ile ittifak kurma. Al kendisini. Git Tanzanya ile ittifak. Tanzanya ile arkadaşlar ittifak kurarsa gayet güzel olacak. Tanzanya veyahut da Demokratik Kongo. Bunların ikisi önemli arkadaşlar. Çünkü bunlar bayağı güçlüler. Yani bu çok da güçlü bir şey değil. Yani Tanzanya ondan daha güçlü çünkü. Daha Tanzanya bana teklif değil. Hatta ben şimdilik Abbasi'yle Etiyopya ile diyelim. Biz onlarla ittifak kuralım. Yoksa arkadaşlar bize saldırma riskleri de var. En azından bu riski biz düşürmüş olacağız bu şekilde. Şaft tekrardan inşa edelim. Şaftlar neden oğlum, neden oğlum kaynak az gelmeye başladı. Kaynak biraz fazla gelsene oğlan çocuğu. Evet arkadaşlar, ben buraya bir 100 bin ordu koydum. Hemen ordunun bir kısmını yani 20 bini buraya çıkaracağım. Şurada kalsın. Savaşımızı ilan ediyoruz Cibuti'ye. Bakalım arkadaşlar, ilk başta biz saldıracağız. Ordusunu bayağı düşürdükten sonra onu ben bir... Evet arkadaşlar, düşürdük şu anda Cibuti ve bütün topraklarını alarak anasını ağlatmış bulunmaktayız. Şu an arkadaşlar bayağı güçlendik sayılır. Şuraya biraz ordu basalım. Hemen buraya şaftlarımızı inşa etmeye başlayalım. Buraya birinci seviye kale inşa etmiş. Biz ikinci seviye yapalım bunu. Şaftları tekrardan yükseltelim. Şuraya bir tane gözcü kulesi ve üçüncü seviye kaleyi koyduktan sonra Somaliland'e girebiliriz diye tahmin ediyorum artık, değil mi? Son bir tur kalmış, tamamdır. Şimdi arkadan Somaliland'e gireceğim arkadaşlar 30.000 orduyla. Buradan Somaliland'e sıkıştırırım arkadaşlar. Buradan sıkıştırdıktan sonra şuradan şu şekilde pakı da alırsam gayet güzel olur bence. Bence yani. <laughs> Tamam, hemen savaşımızı ilan ediyoruz. Puntland mi? Şu da gelecek.
Bunun eksi çok güçsüzler. Neyse gel, kim gelirse gelsin. Değil mi? Güçlerine bakalım. 3 milyon, 6 milyon. Savaşımızı ilan ettik arkadaşlar. Hemen girelim. Şuraya ben bir 10.000 ordu göndermek istiyorum Pakı'da almak için. Yani şu anda alamam ama ileride. Şimdi şuraya biraz daha gönder. Ananı satayım. Orduya bak sen. Tam hemen arkadan ben dalacağım bu arada. Çünkü bayağı tehlikeli olmaya başladı bu. Ah be, hayır. Evet arkadaşlar, düşürdük onu. Çok iyi. Orada bayağı bir ordusu vardı çünkü. Düşmeseydi bizi bayağı zorlayacaktı. Beni bitiremezdi ama beni bayağı zorlardı. Çok daha bir ordu kaybetmedim ben çünkü yani pocket falan aldık yani Somaliland, Puntland. Oğlum ne oluyor lan? Ha, 36 yıldızım var sadece, anladım. Tam bunu yapmadan önce ilk başta şu orduları biz şuraya çekelim. Tam hepsini şuraya gönderelim. Barışımızı yapalım. Şimdi şu şekilde arkadaşlar Somaliland ile barış yaptığımıza göre çok güzel oldu. Şimdi ne yapıyoruz? Bitti zaten. Evet, otomatik asimilasyon hatta ben başladım en iyisi, zaten para çok. Start assimilation diyelim arkadaşlar. Başlattık. Biraz da festival falan yapalım arkadaşlar. Mutluluklar düşüp de şey yapmasın, isyan çıkarmasınlar. Şurada ne yapıyoruz? Hemen arkadaşlar buradan kalelerimizi inşa ediyoruz. Ben bunları çok da söylememe gerek yok tahmin ediyorum. Ben arkadaşlar şaftları inşa edeyim, kaleleri inşa edeyim ve Somaliland'e girmek girişiminde bulunayım. Evet, hemen ordularımızı dizdik ve orduların bir kısmını denize çıkarıyoruz. Bir kısmında savaşa hazırlıklılar zaten, saldırıyoruz. Şimdi direkt saldırmayacağız, biz biraz savunacağız. Arkadan bunları Pakı'da aldık. Ne oluyor lan? Arkadan biz bunları arkadaşlar Pakı'da alırsak çok fazla ordu kaybetmeyiz diye tahmin ediyorum. Hemen şu şekilde orduların bir kısmını keşke orada bıraksaydım. Denize kaçma riskleri var. Tamamdır. Şu anda burası Pocket'ta arkadaşlar, bunların dördü de. Ve aldık kendilerini. Çok da ordu kaybetmek. Zaten ordular yokturmuş anasını satayım. Hemen buradan gönderdik. Ordularımızı bir araya getirerek muhteşem bir diziliş yaptık. Şimdi hedefimiz Somali'yi komple aldıktan sonra Kenya'ya dalmak. Kenya'dan sonra Uganda. Uganda'dan sonra Sudan, Mudan derken Etiyopya'ya dalar. Aslında Etiyopya dalmam biraz riskli çünkü nüfusu bayağı çok arkadaşlar. Nüfusu 23 milyon nüfusu var. Bence ona ben ileride dalabilirim diye tahmin ediyorum. Şimdi dalamam. Hem ekonomisi her ne kadar benimle aynı olsa da nüfusu biraz çok arkadaşlar. O beni biraz tedirgin ediyor. Hemen ben buradan Somali'yi alayım. Alalım hatta hemen.
Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Hemen düşürdük kendisini. Hemen buradan barışımızı ilan ediyoruz. Barış. Hemen buradan bütün topraklarını aldım. Ve arkadaşlar bana savaş içerisinde askeri erişim izni vermediği için ISIS'i de alacağım. ISIS beni biraz sinirlendirdi. ISIS'in ne işe yaradığını bilmiyorum ama onu da alacağım arkadaşlar. ISIS'e buradan savaş ilan ederekten ISIS'i de komple alıyorum. Şu şekilde. Hani güçlü olmasan gerek. Güçlü değilsindir inşallah. Tamamdır, hemen buradan saldırıyoruz. Ve sadece arkadaşlar 302 ordu kaybederek onların 1200, 10.000, 12.000'lik ordularını yok ettik. Çünkü Pak'ı da aldık. Hatta şimdi ben şurayı da Pak'ı da alacağım. Şu şekilde ordunun yarısını buraya gönder. Buraya Pak'ı da alamam çünkü şu var arkadaşlar. Jubilant mi ne var? Orası var. Ama şu anda burasını değil de. Ulan askeri erişim ver. Verme. Ananı satarım bak şimdi seni. Gel gerideki, gel buraya. Oğlum bizi düşürüyorlar arkadaşlar. ISIS bizi yok etti. Buradan sonra arkadaşlar dünyayı olarak yok etmeye <laughs> çalışacağız. Oğlum saldır lan, saldır saldır. Ve düş artık ulan, düş artık. ISIS arkadaşlar Somali'den daha güçlü çıktı anasını satayım. O yüzden kendisini şu şekilde alıyoruz. Aa düştü lan. Noah anasını satayım. Hızlı düştü. Neyse. Hemen buradan <laughs> gidiyoruz. Hızlı düşmeseydi benim muhtemelen bayağı bir geriye atardı. Çünkü ordusu benden biraz bir tık çoktu. Ben ordu çok fazla basmamıştım. Tamam. İlk bölüm olarak Eritre'yi bayağı güçlendirdik. Daha süremiz var lan. Ne ilk bölümüdür? Daha süremiz var arkadaşlar. Kenya'yı alalım. Kenya'yı alalım evet. Ama ordu bayağı basmam gerekecek çünkü ben bu orduyla değil Kenya, Yemen'i bile alamam. O derece yani. Kenya'ya arkadaşlar şu kenarlardan saldırıp Pak'ı da alabilirsem gayet güzel olacağını tahmin ediyorum. Şuralara ordular koruz. Şuralara. Bilmiyorum, ben bir şeyler yapmaya çalışacağım ama ne yaptım lan ben? Hemen Kenya savaşımızı ilan ediyoruz ve bir tur bekliyoruz. Bir iki tur, birkaç tur belki de. Bu arada sınırlara ben 4 seviye kaleler koyduğum için beni alması biraz zor olacaktır. Hemen bu orduyla giriyoruz. Girişimizi yaptık. Muhtemelen ben sınırındaki orduları alamam. O şekilde tahmin ediyorum. Ben 20 bin ordularla anamızı ağlattı. Hemen şu taraflardan giriyoruz. Kenya bayağı güçlü çıktı arkadaşlar. <laughs> Bayağı güçlü çıktı. Güçlü değil aslında ya. Kendisine göre, sana göre. Arkadaşlar Kenya'yı hızlı bir şekilde düşürüp çok fazla bir ordu kaybetmemeye çalışacağım. İnşallah öyle bir şey yaparım. Tamam, hemen gelin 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 şuraya, şu tarafa, şu tarafa. Ananı satayım. Arkadaşlar Kenya'yı geriye doğru çektim ve önden saldıracağım şimdi de. Bakın muhteşem bir taktik ile Kenya'yı ağlatmaya çalışıyorum şu anda. Öyle bir şey yapmaya çalışıyorum inşallah. Ananı satayım. Nereye gittim? Nereye gittim? Alo. Ha, buradayım tamam. Kenya benim bayağı az ordumu bırakmış bu arada bana saldırarak.
Evet. Aşırı derecede az ordum kalmış. Kenya şu anda ordusu beni yok edecek kadar çok ordusu var diye söylüyorum ben direkt bunu size. Kenya'nın ordusu bayağı fazla çıktı. Oğlum Kenya'nın ordusu neden bu kadar çok? Alo. Hemen şuraya ben biraz destek göndereyim. Şuradan bir hemen saldıralım. Madem sen saldırıyorsun ben de saldırırım bu arada, sana söyleyeyim ben. 80 bin ordu getirdi ya. Oğlum 100 bin ordusu var sınırda ya. Oğlum bu nasıl oluyor? 100 bin de değil, 1 milyon ordusu var? Ne var anasını satayım. Ben de saldıracağım, sadece sen saldırma. 200 bin, 300 bin. Ben az ordumu getirdim. Ne yaptım anasını satayım. Yine aynı taktik ile arkadaşlar yine 17 bin orduyla Kenya arkadan girmek girişiminde devam ediyoruz. Kenya şu anda bizim sadece tek bir toprağımıza saldırıyordu ve plan değişti artık. İki yerden saldırmaya başladı bana. Tamam, benim de planım değişti şu anda. Kenya bütün arkadaki orduları öne getirdiği için arkadaşlar. Arkada yine ordusu yoktur ama olacaktır, merak etmeyin, birazdan getirecek arkaya. İnşallah getirmez, ben seni düşürene kadar getirme la kardeş. Ordularını getirme buraya. Getirdi bile ya. Oğlum sen ne biçim adamsın lan? Aa düştü.
İşte bu!
Oğlum bu da bir taktiktir arkadaşlar. Bunu benden öğrenin arkadaşlar. Ben bunu size söylüyorum. Hepsini alamıyoruz. Dur bir saniye. Kenya benden aşırı derecede az ordu bıraktı arkadaşlar ama ben onu şu anda şu şekilde muhteşem bir taktik ile düşürdüm yani Kenya'yı. Kenya'yı bayağı küçük bir toprak haline getirdik arkadaşlar. Kenya düşmüş bulunmakta. Şu
Amına koyayım, şu lafı söyle.
andan itibaren Kenya aşırı derecede güçsüz bir durumda. Ve ben Etiyopya'yı almak kadar güçlü oldum arkadaşlar. Ama Etiyopya öyle bir şey yapmayacağım çünkü Kenya beni zorladı. Etiyopya ne yapar siz tahmin edin. Eritre olarak Kenya'nın bir kısmını aldım, Somali'nin komple aldım, Cibuti'yi aldım falan filan aldım derken bayağı güçlendim. İlk bölüm olarak 77. sıraya yükseldi. Kaçıncı sıradaydım bilmiyorum ama kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.